Kiki 10-20 polis departmanı kod altı başlangıcı.
Çavuş Price'dan aktif operatör.
Dinlemede.
Aktif operatörüm tüm şerif departmanını şu anda MRPD'ye toplamış bulunmaktayım. Akabinde istediğiniz kadar destek talebiniz varsa intikal edelim.
10.04 gemi soygunu için 10.74 şehirde devriye sağlayabilirsiniz çavuşum. Siyah bottaki şahıs tekrar gemiye çıkış sağlıyor.
Bağırın bağırın bağırın, duyulmuyor.
Beni net bir şekilde duyabiliyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Kaç kişisiniz orada?
Biz fazlayız ya, bir kişi fazla en az.
5 misiniz?
Evet.
5'iz 5.
Tamam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız.
Falan şahısların yarısı da orta tarafta şu an arkadaşlar.
Sizin biriminiz sağ taraftan, şu anda mevzilendiğimiz durumda sağ taraftan intikal sağlayacak. Diğer birim de sol taraftan intikal sağlayacak, tamam mı? Oradaki merdivenlere çıkacağız.
Hı hı.
İki tane giriş var buranın. Bir sağ bir sol. Şimdi aktif olarak direkt bodoslama dalamayız.
Siz orada kaç kişisiniz?
Air'dan ben dikkat... Biz burada 3 kişiyiz şu anda.
Ben oraya geçeyim, 4-4 olalım.
Bir kişi gelsin bana. Air'dan ben dikkat dağıtmasını isteyeceğim bir anda, tamam mı?
Teğmen Fallen, şahıslardan 10.43 güncelliyorum arkadaşlar.
Şahıslara alçak irtifada indiği anda
2 kişi sizin olduğunuz tarafta teknenin arka tarafında, 3 kişi geminin orta tarafında, 2 kişi geminin burun kısmında west yönünde beklemekte.
telsiz bekliyorum.
Üsteğmen Diaz denizde şahıs bulunmakta mı?
Şu an için 10.74. Size bakan taraftaki şahıslar 3 oldu, ortada 2 kişi bulunmakta.
Şahsı görüyorum, şahsı görüyorum.
Biz merdivenlerden zor çıkarız ya.
Efendim öyle.
Air'ın hot drop atması lazım.
Air dikkat dağıtacak. Air dikkat dağıttığı esnada basacağız biz de. Tamamdır. Anladınız değil mi? Anlaşmayan bir şey yok.
Yok.
Hı hı.
Araçta 4 kişisiniz şu anda. 2 kişi çıkarken 2 kişi araçtan iniş yapıp yukarıdaki şahıslara şey alacak ve bizim birimlerimizi coverlayacak, tamam mı arkadaşlar?
Geminin kıç kısmı 3, orta kısmı 2, burun kısmı 2.
Yani bunu ihmal etmeyin hiçbir şekilde. Ben komutu verdikten sonra direkt olarak merdivenlere yöneleceğiz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Tamamdır. Çavuş Sergio konuşmakta. Hürkuş, iki birim olarak bir sağ taraftaki merdivene bir de sol taraftaki merdivene olmak kaydıyla eş zamanlı bir operasyon düzenleyeceğiz. Biz merdivenlere yaklaşmaya çalıştığımız esnada senden hot drop atarmış gibi yapıp şahısların dikkatlerini kendi üzerine çekmeni isteyeceğim.
10.04.
Çok zor ya.
Arka tarafa doğru hot drop yapıyormuş gibi yapıyorum.
10.04. Ufak ufak aşağı doğru geçmeye çalışın efendim. Diğer tarafa geçelim. Diğer taka biri, taka 61. Çok fazla şatfayı almayacak şekilde ufak çaplı bir yaklaşmaya gerçekleştirin. Size mevzilendirmiş olduğum merdivenlere doğru. Ona yapacak bir şey yok. Mermi yedim, mermi yedim. Çık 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 çık. Bu ne? Bu ne?
Uzak zaten.
Buna nasıl yaklaşacağız ki?
Air hot drop atmadan alamazsınız burayı.
Air tek kişi nasıl hot drop atsın ki?
Tamam, karaya adam çıkartacağız.
Sahile gidelim.
Ya da buradan alabilir teknenin arkasından ya da önünden.
Ben tamam, ben gidebilirim istersen.
Burası burası burası.
Çavuş Sergio konuşmakta. Air, yanına iki kişi daha alıp hot drop atman gerekiyor. Aksi takdirde iniş yapamayacağız bölgeye.
İkimiz gidelim mi efendim?
10.04 Air tutuyor şu an arkadaşlar, biraz önceki olaydan kaynaklı.
10.04. İvedilikle Coast Guard Departman'a geçiş sağlayın efendim. Akabinde iki kişi yanınıza vereceğim.
10.74 şu an bu haliyle hot drop atabilirim.
10.04. Bizden iki kişiyi almanız lazım. Aktif olarak denizin altından girsek birkaç kişi.
Hiçbir şey yapamazsın deniz altında.
Bizi biraz yaklaştırsana ya.
Merdivende Allah ne oluyor? Ne oluyor? Ulan yerden yere savruldum amına.
Çok yiyeceğiniz.
Ben sıkamıyorum burada. Bir şey söyleyeyim mi? Ya denizaltıyla merdivenlere daha hızlı gideriz biliyor musun? Tamam, hot drop atacak ekip de yardım edecek işte. Ondan bahsediyorum. Hot drop da atılacak.
Ya şöyle bir şey var. Merdivenleri çıkmamız 15 saniye falan. 15 saniye dikkat dağıtamaz kimse.
Muzola.
Aslında büyükle niye hiç şey yapmıyoruz?
Air 1 hot drop için hazırız.
Büyük çok yavaş.
Yavaş olsun. Biz çatışacağız zaten.
Çavuş Sergio 10-0.
Üst katına çıkıp.
Buyurun buyurun.
Taka 61.
Hem de üst katında cover alacak yer yok ki.
Yok mu?
Hazır mısınız şu anda?
Hiç mi yok? Yan çeviririz.
Biz soldan siz sağdan mı efendim?
Bir tarafına geçeriz.
10.04.
04 buyurun.
Bu şekilde hiçbir şey yapamayacağız.
Onda da Ghost yok.
Yaklaşın teknerim. Tekneye yaklaşın. Sola yakın durun. Onlar bu tarafta. Bizimkiler bu tarafta mı? Bizimkiler bu tarafta galiba.
Yok, diğer tarafta.
Okey, tamam.
Hot drop atması lazım artık.
Air hot. Git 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 git.
Tamam, sakin sakin sakin.
Ananı sikeyim çok.
Sergio otursana, niye ayaktasın?
Ananı oğlum bilmiyorum ki amına koyayım. Çok kötü oldum lan.
Air 1 içerideyiz.
Gel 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 geç geç devam edin.
Stajyer Alex
Devam.
Bu kadar iyi dönmüyor, sakin ol Sergio memurum.
denize düştü.
Abi bu nasıl bir yer? Diğer tarafa geç abi.
Buraya atmaya çalışıyorum zaten.
Çıkalım artık, gidiyor memur.
Ben girişini koruyayım.
Ya Victor da düşmüş ki.
Ben Turkun konuşuyor efendim. Bir kişi suya atladı, bilginiz olsun.
Tırman tırman tırman.
Bana
Tırman tırman tırman.
Tırman. Tırman Kenny sen de tırman.
Ananı.
Bırak, ileri git, ileri git, ileri git.
İçeriden durum raporu.
Efendim bir memurumuz yaralandı. Air'dan.
10.04.
Tekniker Elias konuşuyor. Şu an teknenin sağ tarafında, arkanızı arkaya aldığınızda sağ tarafında yüzen bir şahıs var.
Kardeşim.
Göremiyorum efendim şu an. Memurun durumunu kontrol ediyorum.
Teknik eleman konum belirtin.
Altındayım. Beanbag olan bir memurumuz tekneye gelebilir mi arkadaşlar?
Konum belirtin.
Helikopterin altındayım.
10.04.
İyi misin?
İyi miyim Hüseyin?
Sen çok önüme geçtin benim ya.
Ben orada hiç görmedim sizi. Bizimkiler benden çıktı gibi.
Önce bana sıktın sonra <laughs> önüme geçtin.
Pardon, özür dilerim.